Merhabalar, Leyla İnanır Güzellik Merkezi'ndeyim şu anda. Leyla İnanır Güzellik Merkezi ile tanıştıktan sonra kendimi çok daha güzel, çok daha farklı hissettim. Bana bu şekilde hissettirdikleri için onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Bana burada 40 derece güzellik ve özel bir lifting bakımı yapıldı. Bundan da çok memnun kaldım. Bu yüzüme yapıldı. Onun dışında vücut bölgesinde petli sistemle ilgili özel bakımlar yapıldı. Bundan da çok memnun kaldım. Burada hizmet veren arkadaşlarımızdan her zaman çok mutlu oldum. Onlarla olan diyalogumuz, onların müşterilerine olan diyalogları ve davranışları son derece üst düzey, kaliteli ve hoş. Benim beraber çalıştığım Kader Yılmaz, gönlümün güzellik uzmanı oldu. Onu çok seviyorum. Tabii buradaki diğer arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Kader Yılmaz'a özellikle çok teşekkür ediyorum. Kendimi harika hissettiğim özel bir alandı Leyla İnanır Güzellik Merkezi. Her zaman ve sıklıkla geleceğimi düşünüyorum. Çok teşekkür ederim size.